Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir çiftliğimi gezmeye çıktım bugün. Hem bir çekim yapayım size dedim. Kazlarımız geziyor. Küçük tanamız yatıyor burada. Tavuklar yanında. Yemini yemiş, dinleniyor. Kızım, bak bakayım bu tarafa. Hmm. Dinleniyor mu kızım? Evet, ineklerimiz yemiş yemlerini. Ne yaparmış benim kızlarım? Doydu mu karnınız? Aferin size. Doydu mu karnınız sizin kızlarım? Bu oğluşum. <laughs> Değil mi oğlum? Hı. Bunlar kızlarım. Küçük kızım. Hı. Ne yaparmış benim küçük kızım? Dinleniyormuş. Oğluşum hala yiyor. Doymamış oğluşumun karnı. <laughs> Değil mi oğluşum?
Heh. Oğluşum geliyor. Heh, heh. Yonca'nın içinde oyun mu oynan kardeşinle sen? Hı? Hı? Yoncamız büyüdü arkadaşlar bayağı. Bu minikler de oynar. Hı? Yeşillik hoşlarına gidiyor. Vay canlar vay. <laughs> Hı, yeşillikte oynamasını çok seviyorsunuz değil mi siz? Sizi minikler sizi. Mis gibi temiz hava. Arkadaşlarım, ağaçlarım iyice çiçek açtı. İnşallah olursa meyvesi yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, badem ağaçlarım bunlar. Yaprakları da büyüyor, çiçeğini de açtılar. Bu minikler de benimle beraber <laughs> dolaşıyorlar bahçemizde. Bu ağacımız da aynı, kayısımız. Erik ağacımız bu da. Çok güzel çiçeği var.
Her mevsimin bir ayrı güzelliği var arkadaşlar. Hı, nasıl seversin yeşilliklerde dolaşmayı, değil mi? <laughs> Minik seni. Hani kardeşin kaldı arkada. Gel. Gel oğluşum, gel. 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 Gel oğluşum, gel. Koş gel, koş gel. Allah'ım. <laughs> Koş gel. Gel, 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 gel. Aferin benim oğluşuma. <laughs> Oynayın kardeşinle. Oh ne güzel. Karınları tok oldu mu, sağlıkları yerinde oldu mu arkadaşlar? İşte mutlu hayvanlarım. Allah'ım cümlemize sağlık, mutluluk versin inşallah. Güzel, huzurlu günler nasip etsin. İnşallah bu kötü günleri atlatırız. Güzel, huzurlu, mutlu günler gelir. Sağlıklı günler gelir. <laughs> Kendi kendilerine oynar bunlar işte. Hmm. <laughs> Kazlarımız biraz yonca yemeye geldiler.
Çiftliğimde hayat böyle arkadaşlar. Mis gibi hava, huzur var. Arkadaşlarım kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah en güzel günler, en huzurlu, mutlu, sağlıklı günler sizlerin olsun. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Beğenip yorum yaparsanız teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.